üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Kendim bunu uygulamazdım.
Menekşe Hanım Orçun'un Çin malı gibiydi.
Bunlar beni yiyecekler. Bildiğin yiyecekler yani. Bugün bugün bana oynayacaklar üstüme. Sen hiç gerilme. Ee, var, ben anlamıyorum niye gerginlik yapıyorlar.
Sizin aranızda bir gerginlik var sanırım.
Ben, ben bilmiyorum, çok yumuşağım herhalde. Onlar gibi sert olmam lazım ki susturmam lazım. Galiba onu yapamıyorum. Ama e, biz seninle güzel bir model, güzel bir şekil yaparak onları susturacağımızı düşünüyorum.
Menekşe Hanım'ın süresi birazdan başlayacak. Yarışmacımız önemli bir kuaför zincirinde çalışıyor. otuz yaşında ve tam on altı yıldır bu mesleğin içinde. Bakalım modeli Ayşe Hanım'ı hayal ettiği gibi değiştirebilecek mi? İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim ve Ayşe Hanım'la Menekşe Hanım'ı yalnız bırakalım.
Evet Ayşe'cim, <laughs> şimdi önce kesimle başlayalım. Kesimde tabii ki benim düşüncelerim var. Onlar dediler ki düşüncen yok mu? İşte o yok mu, bu yok mu? Tabii ki bir düşüncem var. Şöyle düşünüyorum. Ee, zaten saç yıpranmış, birazcık yorgun. Bunun sen farkındasın.
Hı hı.
Dipten gelen saçın güzel bu arada. Ya kullandığın ilaçların galiba iyi gelmiş. Dedin ya ilaç kullandım.
Çok iyi geldi. Evet.
Gayet iyi.
Hala kullanıyorum.
Bence devam edin. Aynen, aynen o şekilde devam edin.
Hı hı.
Güzel bir temizleyelim, keselim. Tarz bir kesim düşünüyorum. İşte yanları birazcık kısaltayım. Şöyle bir gelen bir kesim olsun. Anladın mı? Biraz şey, ee, soluk da gözüküyoruz. Zaten saçlarda boyalar karışmış, etmiş. Bir mutsuz, soluk duruyor.
Uzun zamandır, uzun zamandır kuaföre gitmiyorum.
Ben öyle bir şey, aynen öyle bir tarz, öyle bir tarz yapalım ki sana. Gerçekten sen çok mutlu ol istiyorum ben. Yani gönül ister ki ben biraz daha kısa keseyim. Ama biraz tarz dursun istiyorum. Herkes çünkü çok yiyor, çok kesiyor. Bu kesime de karşıyım.
Evet.
Bu kadar kesilmemesi gerekiyor.
Menekşe Hanım sizce bizi dinliyor mu?
Bence dinlemiyor.
Soru sorup da o sorunun cevabını bekliyor mu? Ali, Ali abi, yani sana sormak istiyorum.
Evet. Evet.
Sence bunu yapıyor mu?
Yok, yok. Kesinlikle dinlemiyor. Ha- Hep kendi konuşuyor. Hep benim konuştuğum, benim düşüncem. Hep o tavır se- sergiliyor.
Hazırım.
Tamam, buna hazırsan o zaman.
Çok uzun zaman oldu bir kuaförün saçıma dokunmayalı.
O zaman şöyle yapalım. Hem yine sohbetimize devam edelim. Bu arada başlayalım, ıslatalım saçını güzelce. Yalnız şampuan yapmayacağım. Saçın çünkü temiz veya değil, onun için söylemiyorum.
Temiz.
Saçına şampuan yapmayacağım. Yıpranık olduğu için, boya yapacağım için kaşınma veya yanma gibi tür şeylerin olsun istemiyorum.
İsterseniz e, siz daha iyi bilirsiniz de kremleyebilirsiniz ki kesimde iyi kaysın.
Yok, hayır. Hayır. Yok, öyle bir şey yok. Ee, güzel yıkansın, ıslansın, ıslansın.
Biz kremliyorduk. Biz öyle <laughs> gördük. O yüzden
Ben sonrası sprey sıkıyorum. Krem sürmüyoruz orada. Biz sonrası tarama.
keserken, kesmeden önce kremliyoruz ki tarak makas iyi kaysın.
Evet. Öyle değil işte, öyle değil, öyle değil. Ben sonrası krem kullanıyorum. Kolay taransın diye. Orada kullanmıyorum. Hadi o zaman hazırlayalım. Islansın.
Tamam.
Akademi mezunu Ayşe Hanım'la işin mutfağından yetişen Menekşe Hanım arasında daha çok tartışma yaşanacağı benziyor.
Evet, yani biz akademide e, hocamız bize böyle anlattı. E, saç temiz de olsa, ya akademi değil ama işte farklı bir kültür.
Ama burası akademi değil. Burası yok. Burası akademi değil. Burası böyle sıralı sıralı da gitmiyor. Sen şimdi benim kuaförüme geldin.
Farklı bir kültür. E, geldim evet ama farklı bir kültür.
Bana bırakacaksın kendini. Ee, ben ona göre davranacağım.
Tamamen teslim etmiyorum.
Teslim etmesen ıslattırmazdın.
Tamamen, tamamen teslim etmiyorum.
Demek ki artık bendesin. Bitti.
Yok öyle bir şey.
Bitti. Artık bendesin. Yapacak bir şey yok.
Aa, tamamen teslim etmiyorum.
Tamamdır artık. Şöyle geçelim.
Hoşuma gitmeyen bir şeyde hayır diyebilirim. En son sınava girdim, diplomam basıldı. Verilecek artık. İyi de bir puan aldım. İyi dereceyle. İyi bir akademik kurumda. altı ay e, kesim, boyama, renklendirme bu teknikleri aldım. Yani bu işi biliyorum.
Sen fikrini söyleyeceksin. Ben istediğimi yapacağım. O ayrı mesele.
Şununla tarar mısınız rica etsem? O biraz benim saçımı kırar.
Hayır, ben bununla çok rahat ediyorum.
Kırar ama o biraz.
Kırmaz çünkü bak sıktığım krem çok iyi bir krem. Hiç merak etme.
Modeliyle ilk dakikadan görüş ayrılığı yaşayan Menekşe Hanım'ın bugün işi çok zor doğrusu.
Hangi açıyla kesiyorsunuz?
Ay çok teoriksin ya. Oturdun artık, yapacak bir şey yok.
Açı.
Açı önemli değil.
Bir de şunu soracağım. Niye dokuz ayırmadınız? Menekşe Hanım.
Ben teorik çalışmıyorum. Ben rahat çalışıyorum aynen.
Ciddi misiniz? Hiç ayrım ayrım yapmıyor musunuz?
Teorik, te hayır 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 hayır. Benim için ben açıp komple de kesebilirim. Benim için hiç
Pardon, beşe ayırmanız gerekiyordu.
hiç önemli değil. Hiç önemli değil benim için.
Hiçbir ayrım yapmıyor musunuz? Hiç kimseye mi?
Yani ben rahat çalışıyorum. Free çal- free çalışıyorum ya.
Ayrımsız.
Farkındaysanız önem verdiğim yerlere ayırdım. Çünkü e, onlar gerçekten odak noktam olacak. Onun dışında çok teorik değilim.
Siz nereden mezunsunuz Menekşe Hanım?
Ben hem okullu hem bir de alaylıyım. Yani en en alttan, çıraklıktan gelmeyim.
Hmm. Hmm.
E bunu da gururla söylüyorum. Çünkü e, bu bizim için daha avantaj, daha tecrübe, daha müşteriye girme, e, daha çok bilinçli yapıyor.
Bir arkaya bakabilir miyim?
Hayır, bakamaz.
Bir bakayım ya.
Bitmeden bakamaz.
Sen böyle <laughs> için bir tuhaf oldu.
Hiç tuhaf olacak bir şey yok. Ben şu an bir de kabasını alıyorum yani cidden.
Fazla kısalmadım mı?
Hayır, daha kısalacak, daha bir şey yok bunda.
Daha kısaltacak mısınız?
Valla benim hayalim uçurmak.
Ya yok, o kadar da yapmayın.
Birazcık uçurmak istiyorum.
O kadar yapmayın bence.
Çünkü e, çok ihtiyacın var. Çok ihtiyacın var.
Küçük saçlarıma dokunuyor musunuz?
Şu ölüleri, küçük saçlarına daha gelmedim.
Aa.
Onlarla birazdan buluşacağız.
Yok, onlara sakın dokunmayın. Kesmeyin onları.
Onlarla <laughs> gerçekten birazdan buluşacağız.
Bayağı kısa oldu sanki.
E, modelim e, galiba çok korkmuş saç konusunda. Çok endişelerle gelmiş. Biraz ezber konuşuyor gibime geliyor. E, çünkü işte olmuyor, etmiyor, bilmem ne.
Bu tarz konuştuğu için. E zaten okul da bitirmiş. Staj görüyor bende şu an <laughs> kendisi.
Ayşe Hanım, kuaför Menekşe Hanım'ın her hareketini teorik olarak gözden geçiriyor.
Ya usturayı da istemiyorum kesmenizi Menekşe Hanım.
Farkındaysanız genelini makasla kullandım ama burada burada ama ben kullanmak zorundayım çünkü kırılmayan, pardon, yıpranmış saçını kullansaydım şu usturayı, bunu söylemekte hakkım vardı.
Ama şimdi ustura istemiyorum. Kırıyor ama. Ama ustura kırıyor. Ama olsun.
Ama benim e, benim vereceğim tarzda kesinlikle ustura makasla kestim, temelini aldım.
Makasla kesemez misin?
Ben şu an e, aralara e, bunu kullanmak zorundayım.
Ama inceltiyor. Zaten ince saçım.
Bunu kullanmadan asla olmaz.
Saçım zaten ince.
İnceltmiyor hayatım, inceltmiyor. Ben ona göre kullanıyorum.
Ustura inceltiyor. Ben biliyorum. Yapmayın Menekşe Hanım lütfen.
Ben ona göre kullanıyorum. Bak bir şey söyleyeceğim.
Ben bunu biliyorum.
İlk yarışmacının modeli böyleydi. Bak zor bıraktı, zor bıraktı.
Ustura istemiyorum.
Ee, çok mutsuz oturdu, çok inançsız oturdu. Bak ben sende o pırıltıyı, o enerjiyi görüyorum.
Bence makasla devam edelim biz.
Hala takılıyorsun aynı konuya.
Evet evet. Bence makasla devam edelim.
Bence yapacak bir şey yok. Ben kestim. Hiçbir şey yok.
Tamam, ben kalkayım o zaman. Bitti mi?
Bitince kalkacaksınız zaten. Çünkü onu kurutacağız, boya yapacağız, daha bir şeyler yapacağız.
Bitti mi?
Ama bu kadar zaten.
Bitti.
Aha, son bir dakikam ya, son bir dakikam. Lütfen rica ediyorum.
Ama inceltmeyin. Yani zaten ince telli bir saç.
Yok bitti. Yo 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 bitti bu kadar. Çok fazla bir şey yok.
Boyayı birlikte hazırlayacağız.
Öyle bir şey yok.
Evet, birlikte hazırlayacağız boyayı.
Birlikte hazırlayacaksınız. E, bu programa niye katıldınız? Evde bir paket alıp hazırlasaydınız, boyasaydınız o zaman.
Birlikte. Benim de benim de bilgim var. Birlikte yapacağız boyayı.
Ay öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ayşe Hanım öyle bir şey yok.
İkimiz beraber hazırlayacağız.
Öyle bir şey yok Ayşe Hanım.
Öyle.
Siz bana önerinizi söylersiniz.
İşin mutfağına girmek istiyorum ben.
Önerinizi söylersiniz ama ben kendi dediğimi bir şekilde bir şekilde ben yaparken gelebilirsiniz her şekilde.
Ben bu işin mutfağına girmek istiyorum ve nasıl hazırladığınızı görmek istiyorum. Boyaya kesinlikle girmek istiyorum. Menekşe Hanım beni içeri sokmasa da ben yine de girmek istiyorum. Gerekirse saçımı boyatmam Menekşe Hanım'a. Ama ben boyayı görmek istiyorum.
Şimdi boyayını ben yapacağım. Boyayı hazırlarken ben yardım edeceğim demesi Allah'ım yarabbim. Ha dedim ki yarışmadayım, sus Menekşe. Ama e, ben şunu önerdim. Dedim ki çok mu gelmek istiyorsun? Gel buyur izle. Anca izleyebilirsin.
Saç kesimi tamamlanıyor. Ayşe Hanım'ın yorumu ne olacak bakalım.
Bak bakalım. Sence
Vallahi ben çok beğenmedim.
çok beğenmedin.
Hatta beğenmedim.
Beğenmedin.
Çünkü niye?
Neyini beğenmedin?
Bu kadar kısaya hiç gözüm alışık değildi.
Neyini beğenmedin?
Bir anda çok kısa kestin.
Peki kısa olmazsa sence o yorgun saçlar nasıl gidecekti? Bana bir açıklar mısın?
Ama bu kadar kısaltmazdım ya.
Bana bir açıklar mısın?
Şu kadar bir yorgun saçım vardı, kabul ediyorum.
Ama peki buradan değişim diyoruz, tarz diyoruz. Ben, ben bu hayalimi nasıl gerçekleştireceğim? Bana ilk defa böyle bir şey sunulmuş.
Ben şimdi değişimin kurbanı mı oldum?
Böyle bir hayal yapılacak.
Gitti mi saçlar ya?
Kurban, aşk olsun. Kurban deme lütfen. Bu biraz saygısızlığa giriyor.
Ama bayağı, bayağı,
Ben bunu istemiyorum. Kurban gibi kelimeler kullanmak istemiyorum.
ama bayağı kısa oldu.
Hiçbir, hiçbir yarışmacıya da kullanmam kesinlikle.
Haksız mıyım? Ki ben Şöyle söyleyeyim, hiç bu kadar kestirmedim.
Bence bitmeden bak ön yargılı olmayın. Bitmeden bence bu kadar net konuşmanızı istemiyorum gerçekten.
Ben böyle askere, askere gidecek gibi oldum.
Saygısızlık oluyor.
Aa, saygısızlık etmiyorum size.
Yok artık. Yok artık.
Hakaret de etmiyorum.
Yok artık.
Yalnız kısa oldu diyorum.
Yok artık. Askere gideceksiniz. Böyle asker gör- görmedim ben ya. Böyle asker var mı?
Yani yüzüm, yüzüm biraz daha uzadı gibi sanki. Yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yüzün öyle bir yumuşadı, öyle fit, öyle güzel durdu ki bak bu tepkileri alacaksın. Eminim yani çok dürüst olurlarsa arkadaşlar da söyleyecek.